Bugün şaşırtan bilgilerle tekrar beraberiz. Listemizin ilk sırasında Leonardo da Vinci var. Dünyanın en tanınan isimleri arasında yer alan Leonardo, aynı anda bir eliyle yazı yazıp diğer eliyle resim yapabiliyordu. Aslında dünyada bu özelliğe sahip birçok insan olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumu da yapılan işlerde beynin her iki lobunun da yerine göre kullanılması şeklinde açıklayabiliriz. Listemizin ikinci sırasında kapitalizme dair ilginç bir bilgi var. Dünyanın en zengin 3 ailesi en fakir 48 ülkenin toplam varlığından daha fazla servete sahip. Bu gerçekten ilginç ve bir o kadar da düşündürücü. Listemizin 3. sırası hayvanlar dünyasından. Bir erkek aslanın yönetimi ele geçirince tüm yavru aslanları infaz ettiğini biliyor muydunuz? Listemizin 4. sırasında insanlığa dair ilginç bir bilgi var. Dünyadaki insanların 3'te 2'sinin ömründe hiç kar görmemesi bize ilginç gelse de dünya nüfus yoğunluğunun ekvator ve dönenceler etrafında toplanması bu şaşırtıcı bilginin cevabı olsa gerek. Bir diğer ilginç bilgiye daha gelelim. Yalnızca tavşanlar ve papağanlar kafalarını çevirmeden arkalarını görebilirler. Çünkü tavşan ve papağanların gözleri kafataslarının ön kısmında değil, yan kısmında yer alır ve kafalarının ön ve arka kısımlarında görüş alanlarını kaplayacak herhangi bir yapıda yoktur. Sıradaki şaşırtıcı bilgimiz devasa cüsseleri ve yırtıcı dişleri olmasına rağmen vejeteryan su aygırları ile ilgili. Su aygırlarının üzüldüklerinde terlerinin kırmızı renk olması çok ilginç değil mi? Peki su aygırlarının ultraviyole ışınlarından korunmak için güneş kremi salgılayabildiğini biliyor muydunuz? Hapşırırken gözlerinizi açık tutamadığınızı belki biliyorsunuzdur. Peki her hapşırıkta beyin hücrelerinin bir kısmının öldüğünü biliyor muydunuz? İlginç bir bilgi daha verelim. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz ağlamazsınız. Çünkü sakız çiğnerken ağzınızdan nefes alırsınız. Bu da burnunuzdan aldığınız buhar miktarını azaltmanıza yardımcı olur.
Dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende 160 araba yan yana gidebilir. Şehrin tüm önemli binalarının bu yol boyunca sıralandığını da söyleyelim. Hamam böcekleri kafaları kopsa bile birkaç hafta daha yaşayabilirler. Çünkü hamam böceklerinden de baş bölümü sinir sisteminin oldukça küçük bir bölümünü taşıyor. Yani baş bölgelerinde tam bir beyin olarak adlandırabileceğimiz bir yapı yok. Acaba en uzun susuzluğa dayanabilen hayvan hangisidir? Belki birçoğumuzun aklına çöl hayvanı olarak bilinen deve gelmiş olsa da zürafalar susuzluğa develerden daha iyi dayanabilirler. Gıda renklendiricileri eklenmeseydi eğer kolanın orijinal rengi yeşil olurdu. İlginç değil mi? Deve kuşlarının gözleri beyinlerinden büyüktür. Her bir gözünün neredeyse bir bilardo topu büyüklüğünde olduğu düşünülecek olursa kafa taslarında beyin için oldukça az bir alan vardır. İnsanlar doğduklarında 300 kemikle doğarken yetişkin olduklarında ise bu sayının 206'ya düşmesi gerçekten de şaşırtıcı. Mavi rengi görebilen tek kuş türü baykuştur. Bütün kuş türlerinde üst göz kapağı alttakine geldiği halde baykuşlarda bu durum tam tersinedir. Bir arının yarım kilo bal üretebilmek için 2 milyon çiçeğe konması gerektiğini biliyor muyduk? Evet, şaşırtan bilgilerle bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.